Merhaba. Üstad Bediüzzaman'a sağlığında birçok suçlama, itham yapılmış ve bunların hepsini cevaplamış, çürütmüş. Şimdi bunların derlendiği Bediüzzaman Cevap Veriyor isimli eserden bölümler paylaşmaya devam ediyoruz. O bölümlerden biri kalbe ihtar edildi, yazdırıldı sözünden çok farklı manalar çıkararak yine itham konusu yapanlara verilen cevaptı. Geçen hafta o bölümü paylaşmıştık. Onun devamı mahiyetinde bir konuyla devam edelim. Gençlik Rehberi Mahkemesi'nde 1952'deki bilirkişi raporunda isnat edilen suçlamalardan biri de müellif, yazar Risale-i Nur şahs-ı manevisi namına konuşmaktadır. Kalbe ihtar edilen, kalbe ihtar edildi. Leyle-i Kadir'de, Kadir Gecesi kalbe gelen bir mesele-i mühimme. Kadir Gecesi'nde kalbe ihtar edilen bir hakikat gibi bazı cümleleri ele alarak bununla şahsi nüfuz temin etmek maksadının müellifte bulunduğudur. Böyle bir bu ifadelerden yola çıkarak böyle bir ithamda bulunuyorlar. Bediüzzaman şahsi nüfuz temin etmeye çalışıyor diyerek. Buna verilen cevapta yalnız son cümlesini numune olarak size arz ettiğimiz o Leyle-i Kadir'de ihtar edilen mesele-i mühimme. Bu ehemmiyetli fıkranın başında yazılan ihtar kelimesi bir suça mesnet olabilir mi? Bir dayanak olabilir mi suça? Bu yazı şahsi bir nüfuz temini için mi yazılmış? Yoksa nev-i beşerin, insanlığın Kur'an hakikatlerini aramaya başladığını beyan ile istikbalde Kur'an'ın beşeriyete hakim olacağını mı haber veriyor ve ispat ediyor? Bu hususu yüksek takdirinize havale ediyoruz diyerek mahkeme heyetine sesleniliyor. Ve şöyle devam ediyor. Evet, Risale-i Nur müellifi, yazarı Kur'an'ın dersinden aldığı ve aynı hakikat olan, tamamen hakikat olan bu ihtarları beyan etmesi, beyan ve ispat ettiği derslerin ve mevzuların hakkaniyetine, doğruluğuna, hakka uygunluğuna bir hüccet, delil olduğu içindir. Evet, aynı hak ve hakikat olduğunu, hakikatin ta kendisi olduğunu dikkatle bakanlar görebilirler. Ve bir derya iman, bir iman deryası ve bir hazine-i tevhid, tevhid hazinesi ve bir umman-ı hikmet, hikmet okyanusu halinde coşan bir harikanın istikbalin nesillerinde ve milyonlar kalp ve gönüllerde nasıl kemal-i şaşa ile, mükemmel bir şaşa ile yaşayacağını ve alkışlanacağını hissedebilirler. Ve Türk milletinin 1000 yıllık kutsi mefahir milliyesine, Milli iftihar vesilelerine mümasil yine Türk milletinin dünyaya örnek olmuş kahraman ecdadının yerinde İslamiyet hakikatlerine sarılarak yine Kur'an'ın bayraktarlığı vazifesiyle istikbalin kıtalarında hakim-i manevi olacağını, manevi hakim olacağını hissedebilirler. Bu çok yüksek ve çok ehemmiyetli hakikatleri tam anlayabilmek için Bediüzzaman'ın bundan 40 sene evvel yazıldığı tarih itibariyle bu bahsin 1327'de Şam'da 1911 miladi Camiül Emevi'de, Emevi Camii'nde içinde 100 ehli ilim bulunan 10.000 kişilik bir cemaate hitaben irat buyurdukları Hutbe-i Şamiye eserini okumak lazımdır. Şimdi o eserin tercümesini yapmak lütfunda bulunan o aziz zat, Arapça olarak o hutbeyi irad etmiş ve 50'den sonra da bizzat kendisi Türkçe'ye çevirmiş. Şimdi o eserin tercümesini yapmak lütfunda bulunan o aziz zat, o zaman da perişan ve esaret altında bulunan İslam alemine pek azim müjdelerle, büyük müjdelerle medeniyetin seyyiatı hasenesine galip gelmesine mukabil, medeniyetin kötülükleri iyiliklerine galip gelmesine mukabil, istikbalde İslamiyet'in kuvvetiyle medeniyetin mehasini, iyilikleri, güzellikleri galebe ederek Şems-i İslamiyet'in, İslam güneşinin büyük milletler ve kıtalar üzerinde hakim olacağını beyan ve ispat ederek haber veriyor Hutbe-i Şamiye. Madem o ehli vukuf ismini alanlar, bilirkişi ismini alanlar, kalbe ihtar edilen bir mesele cümlesinde hakikate nüfuz edemeyerek yanlış mana çıkarmışlar, 1327'den ta 1371 senesinden sonraki alem İslam'ın mukadderatına, İslam dünyasının mukadderatına, geleceğine nazar eden Hutbe-i Şamiye'deki hakikatler dahi bilir kişilerin yanlış anladıkları veya yanlış mana verdikleri bu ihtar kelimesinin hakikatini ve geniş manasını çok yüksek bir hakikat halinde gösterdiğinden Hutbe-i Şamiye eserinin tercümesini mahkemeye arz ediyoruz. Ve yalnız burada eserde ispat edilen meselelerin ahirinde zikredilen birkaç cümleyi yazarak takdim ediyoruz. Evet, Üstad diyor ki Hutbe-i Şamiye'de, ben kendi hesabıma aldığım dersime binaen, ey İslam cemaati, müjde veriyorum ki şimdiki alem İslam'ın saadeti dünyeviyesi, İslam dünyasının dünyevi saadeti, bahusus Osmanlıların saadeti ve bilhassa İslam'ın terakkisi ve onların uyanması ve intibahı ile olan Arap'ın saadetinin, Fecr-i Sadık'ının emareleri inkişafa başlıyor. İslam'ın terakkisi, onların uyanması ve intibahı ile olan Arap'ın saadetinin, Fecr-i Sadık'ının emareleri inkişafa başlıyor. Ve saadet güneşinin de çıkması yakınlaşmış. Ben dünyaya işittirecek bir derecede kanaat-ı katiyemle derim, istikbal yalnız ve yalnız İslamiyet'in olacak. Ve hakim hakaik Kur'aniye ve imaniye olacak. Kur'an'ın ve imanın hakikatleri olacak. Öyleyse şimdiki kader ilahi ve kısmetimize razı olmalıyız ki bize parlak istikbal, ecnebilere müşevveş bir mazi düşmüş. Tabi bu hakikatlerin tahakkuku, bu müjdelerin tahakkuku İslam dünyasının bu hakikatlere uygun bir çizgi yol takip etmeleriyle mümkün ve o manada yaşanan eksiklikler bu müjdelerin tahakkuku noktasında ciddi engeller oluşturuyor. Ama her şeye rağmen İslam'ın hakikatlerinin dünya genelinde hakim olduğunun çok çarpıcı örneklerinden biri İslamilik Endeksi adıyla yapılan araştırmaların sonuçlarında gözüküyor ve İslam'ın prensiplerini en güzel şekilde yaşayan ülkeler hangileridir sıralamasına bakıldığında bu araştırma sonuçlarına göre adı konulmadan İslam'daki ölçü ve prensiplerin, hakikatlerin en iyi yaşandığı ülkeler çok manidardır ki Müslüman olmayan ülkeler. Bunların başında Yeni Zelanda ve İskandinav ülkeleri geliyor. Ya bunlar biz Müslümanız diye ilan etmiyorlar ama İslam'ın bir fıtrat dini olduğunu, insanlık dini olduğunu uygulamalarıyla ve İslam'ın prensiplerini hayata geçirmeleriyle gösteriyorlar. Ve bu listelerde maalesef İslam ülkesi olarak bildiğimiz ülkeler çok az, çok çok gerilerde. Bu da ayrıca not edilmesi gereken bir husus. Ama netice şu, İslam'ın hakikatleri dünyaya hakim. Ve daha da hakim olması için İslam'ın iyi anlaşılması, doğru İslam'ın iyi anlaşılması ve yaşanması gerekiyor. Ve son paragraf, eğer biz ahlak-ı İslamiye'nin, hakaik-i imaniyenin, İslam ahlakının ve iman hakikatlerinin kemalatını, mükemmelliklerini efalimizle, fiillerimizle ishar etsek, göstersek, sair dinlerin tabileri elbette cemaatlerle İslamiyet'e girecekler. Belki küre arzın, diğer kürenin bazı kıtaları ve devletleri de İslamiyet'e dehalet edecekler, girecekler. Bunun şartı Müslümanların İslam'a perde ve engel olmaması, en güzel şekilde aynı olması ve sıkıntılar da maalesef buralarda yaşanıyor en çok.
Emirdağ Lahikası 2. ciltten alınan bir bölüm bu. Ve son cümle Kastamonu Lahikası'ndan bir cümle. Risale-i Nur'un mesaili, Risale-i Nur'daki bahisler, konular ilimle, fikirle, niyetle ve kasti bir ihtiyarla değil, bir irade kullanarak, kastederek değil, ekseriyeti mutlaka ile, büyük çoğunluğu itibariyle sünuhat, zuhurat, ihtarat ile oluyor. Kalbe doğan manalarla ve ilhamlarla o eserler yazılıyor. Yazdırıldı, ihtar edildi demesinin altındaki manada bu. Yoksa şahsi nüfus temini falan hiç alakası yok. Bir hakikatin ifadesi. Yani bunu ben kendi aklımla, kendi irademle yazmıyorum. Bana ilhamla, kalbime doğan manalarla yazdırılıyor diyor Üstad. İnşallah devam edeceğiz.